Merhaba arkadaşlar, bu videoda kendinden şarj aletli şarjlı dokuz volt pil incelemesi yapacağım. Pilimiz bu şekilde. Daha önceki Type-C pillerimiz gibi, Type-C ile şarj olan pillerimiz gibi bunun da üzerinde Type-C giriş noktası var. Kutusundan çıkan şuradaki kablo ile beraber şarj olabiliyor. Bu tarafı pile takıyoruz. Bu tarafı e, cep telefonu şarj cihazımıza taktığımızda şarj oluyor. Şöyle bir e, cihazla direkt bu ürün şarj olabiliyor. Oldukça hafif bir ürün. yirmi yedi gramlık bir ürün ve bu ürün e, lityum iyon pil barındırıyor içinde. İçini açmadım. Bir tane mi lityum iyon pil var, iki tane mi lityum iyon pil var onu bilmiyorum. E, dokuz volt bin miliamper saat olduğu söyleniyor. Bu pili de buralardan şarj etmemiz doğru değil. Mümkün de değil zaten bildiğim kadarıyla. Şuradan şarj edip, şu Type-C kısmından şarj edip buralardan kullanmamız lazım. Şarj ederken ne oluyor bunu göstereyim. Meşhur şarj cihazımızı getirelim buraya. Şimdi bu şarj cihazını ben buna taktığımda şurada kırmızı ışık yanmaya başlıyor. Belirgin bir ışık ve üç yüz miliamperle şarj oluyor. İçinde zaten küçük bir pil var. üç yüz miliamperle şarj olması da normal. Şimdi bu pil bakalım kaç dakikada şarj olacakmış. Kendi etiket değerlerine bakalım bunu anlamak için. Hızlı şarj aletiyle yüz yirmi dakikada, normal şarj aletiyle yüz elli dakikada şarj olacağı söylüyor. Şarj, şarj voltajı beş volt, operation voltajları ise dokuz volt. Sürekli dokuz volt çıkış veriyor bize ve bin cycle'ın üstünde ömrü var. Eksi yirmi ve altmış derece gibi sıcaklıklarda çalışıyor. Şurada gördüğümüz tüm cihazlarla beraber kullanabiliyoruz. Pilimizin markası Power-Xtra. Power Xtra'nın Type-C modeli olarak internette ararsanız yayılacaktır. Ben linkleri her zaman açıklamalara koyuyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bu pil için de yine linki koyarım. Siz de ismiyle aratarak da farklı sitelerde de bulabilirsiniz. İlla tek bir satıcıda olmuyor. Benim koyduğum linkten almak durumunda değilsiniz. Her zaman orada stok da olmayabiliyor. Birçok şarjlı pil incelemesi yaptık. U S B şarjlı pil incelemesi yaptık bir sürü. Sizin incelenmesini istediğiniz farklı piller varsa ben onları da inceleyebilirim. Kanal sizden gelecek yorumlara göre şekillenirse daha doğru videolar, daha çok izlenecek, daha çok etkileşim alacak ve daha çok yararlı olacak videolar çekmiş olabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İsterseniz Instagram piladam bir kanalımı takip edebilirsiniz.